Telefonun şifresi ne acaba?
Tamam Metin. Konuşuruz sonra. Anneciğim.
Bir gelişme var mı oğlum?
Maalesef. Bu kahveyi kimse senin gibi yapamıyor biliyorsun değil mi?
Afiyet olsun. İyiyim ben, merak etme.
Niye sustun anne? Niye bir şey anlatmadın?
Şaşırdım. Ne yapacağımı bilemedim. Zaten sizin başınızda bin bir dert. Bir de biz yük olmayalım dedim.
Anneciğim ben hep senin yanındayım biliyorsun değil mi? Sen içini ferah tut. Babam bu aileye zarar verecek bir yola asla girmez.
Benim babana güvenim tam. Bu hep böyle oldu, böyle de devam edecek. Sizin için de öyle olsun. Yüklenmeyin ona.
Sen merak etme. Sen canını sıkma düşün.
Ne işin var senin burada? Ne işim olacak? Delil arıyorum. Ya ver telefonumu, sen kafayı yemişsin. Evli adamın doğum tarihini telefon şifresi yapacak kadar kafayı yemedim en azından. Bak bağırırım seni, rezil ederim burada. Ver şunu. Çık şuradan. Bu işte senin parmağın var ve ben bunu biliyorum ve bulacağım.
Mehmet, ne iyi ettiniz de döndünüz evinize.
Sensizliğe dayanamadık.
Eminim Aslı da dayanamamıştır.
Anne, sen onun büyüğüsün. Sen ona yol göstereceksin, arkasında duracaksın. Onu cesaretlendireceksin. Bak, babam bu evin direği ise sen de zeminisin. Sağlam zemin olmazsa ev yıkılır.
Bağır! Yardım edin! Bağır! Bağır! Telefonumu ver! Bağır, herkes duysun. Bağır! Ver!
Hatice mi o?
Ver! Ya ver telefonumu. Bırak! Ver! Ver şunu. Ya bağır! Ver şunu. Ya ne yapıyorsun? Hatice! Bırak! Ne oluyor? Ne yapıyorsun ya sen? Aslı, ne olduğunu kızına sor sen.
Ne oluyor ya?
Ya Aslı,
Yürü git odana, herkes sesinizi duyacak şimdi.
benim korkacak bir şeyim yok, duysun. Allah Allah.
Aslı!
Anne bu bana takmış kafayı ya. Ben sana ne yaptım Aslı?
Ne oluyor burada?
Ne oluyor Firdevs? Seher abla, bir geldim Aslı kızımın saçlarını yoluyordu. Ben ne yaptım sana Aslı? Ne istiyorsun benden?
Yanlış soru. Ben sana ne yaptım demeyeceksin. Ben sana daha ne yapacağım, ne yapabilirim diyeceksin. Mehmet seni sevmiyor ya. Mehmet'in seni sevmesi için ne yapabilirsin? Bunu bir düşünelim artık.
Aslı, lütfen.
Ya ne lütfen ya? Kız senin doğum günü telefonun şifresine koymuş.
Ya yalan söylüyor. Yemin ederim öyle bir şey yapmadım. Yalancı ya.
Ben mi yalan söylüyorum? Ya bak ben tehlikedeyim diyorum ya. Ben bu evde tehlikedeyim. Tehlikenin kendisi burada. Niye anlamıyorsunuz siz beni?
Ya ben bir şey yapmadım ya, yalan söylüyor.
Ne yapmadın?
Yeter! Yeter! Yenge sen Hatice'nin yanından ayrılma. Gel biz de odaya geçiyoruz.
Gelmiyorum. Bu işte senin parmağın var ve ben bunu bulacağım. Bak bir bırak beni ya.
Aslı.
Bir bırak. Bu işte senin parmağın var. Bu çıkacak ortaya. Duydun mu beni? Göreceksin sen. Duydun mu beni? Mehmet dur.
Aslı lütfen. Lütfen.
Dua et. Ne baban ne Ziya Bey evde. İnşallah beni utandırmazsın. Hadi herkes odasına. Hadi dedim.
Yürü kızım.
Ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun onu yapıyorum. Senin gibi ben de bu işin arkasında kim var öğrenmek istiyorum.
Gecenin bir vakti gizli saklı insanların odasına girerek mi?
Evet, gerekirse öyle yaparak. Ne var ne bakıyorsun öyle bana? Hiç bakma boşuna. Görsün. Herkes yeni Aslı nasılmış görsün. Ne var Mehmet? Yardımına ihtiyacım var.